Goa'ya tatile geldiyseniz mutlaka adalar turu yapmanız gerekiyor. Yani Grand Island Tour. Giderken birkaç ada daha görüyorsunuz ama e, güzel bir adada, büyük bir adada konaklama yapıyorsunuz. E, konaklama dediğim gece konaklaması değil, bir sürelik konaklama üç beş saatlik ve orada barbekü keyfi yaşıyorsunuz. Adanın güzelliklerini, maymunlar plajını vesaire vesaire. Sürprizler kaçmasın. Ben daha fazla anlatmayayım ama Grand Island Tur'a gitmeyi unutmayın. Tabii Grand Island Tur'a gitmek için şu an benim yaptığım gibi kaldığınız otelinizde sabahın en köründe kalkmanız lazım ki sizi servis gelip alsın ve e, yola çıkacağınız bota doğru götürsün. Ben de böyle gördüğünüz gibi sabah sabah konuşamayacak bir haldeyim. Malum gece hayatı Anjuna'da, Goa'da bir başka güzel. Hindistan'ı kim arkadaşlar bulmuştu? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Vasco da Gama. Şu an arkamda gördüğünüz de ee, Vasco Beach. Yani Vasco plajı. Evet arkadaşlar, şu anda Goa'da gidilmesi gereken bir bölgedeyiz. Hangi bölge biliyor musunuz burası? Grand Island dedikleri bölge. Yani onlara göre aslında büyük ada ama küçücük bir plaj var. Burada görebilirsiniz. Ee, zorlu yolları açtık da geldik. Goa'dan ortalama bir saat sürüyor buraya gelmek. Evet, yanlış duymadınız, bir saat sürüyor. Siz Goa'ya tatile geldiğinizde mutlaka sizlere bu turu satmak isteyecek olan acentalar olacaktır. Mutlaka olacaktır ve sizlere de çok ilginç gelecektir onların anlattığına bakılırsa. Çünkü size satarken diyecekler ki maymunlar plajına gideceğiz, işte şunu yapacağız, dalış yapacağız, balık tutacağız, plaja gideceğiz, yüzeceğiz vesaire, öğle yemeği, mangal vesaire vesaire. Ama emin olun bu söylediklerinin yüzde sekseni yalan. Biz sizlere sadece doğruyu ve doğruyu söylemek için buradayız. Biz de bu tura katıldık.
İki kişi olarak katıldık ve bu iki kişi olarak katıldığımız turda emin olun ki hiçbir şekilde memnun kalmadık. Hani Goa diyorlar ya, böyle e, internetteki mesela şu anda oturun herhangi bir arama motoruna Goa diye yazın ve sadece fotoğraflara bakın. Fotoğraflara baktığınızda çok enteresan ve çok güzel tropikal fotoğraflar göreceksiniz ama emin olun onlardan bir tanesini bile burada Hindistan'da, Goa'da bulamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü ee, dışarıda, yani şu anda arkamda daha doğrusu görmüş olduğunuz deniz, emin olun ki hiçbir şekilde dibi gözükmeyen, yani bizim Antalya'mızın e, hiçbir şekilde yanından dahi geçmeyen, bizim Akdeniz'in hiçbir şekilde yanından dahi geçmeyen, bizim Ege Denizimizin hiçbir şekilde uğramamış bir deniz. Yani ne bu? Biliyorsunuz Arabian Sea, yani Arap Denizi. Biraz daha ileri gittiğinizde Hint Okyanusu, Indian Ocean dediğimiz, biraz daha ileri gittiğimizde göreceğimiz nokta. Ama deniz başlı başına bulanık ve hiçbir şekilde ne dibini görmek mümkün ne de daldığınızda, gözlükle daldığınızda içini görmek mümkün. Evet, yolda gelirken bir şekilde yunuslara rastlamak mümkün burada. Çünkü balıkhaneler çok fazla. Çünkü deniz e, ürünleriyle geçim burada çok fazla. Ama emin olun ki deniz bir o kadar daha pis. Plaj dedikleri şey sadece, hani derler ya, Hindistan'ı kim keşfetti? Vasco da Gama. Vasco da Gama plajına baktığınızda evet çok güzel bir plaj. Anjuna plajına baktığınızda çok güzel bir plaj. Calangute plajına baktığınızda çok güzel bir plaj. Baga plajına baktığınızda çok güzel bir plaj. Ama Miramar plajına baktığınızda çok güzel bir plaj. Ama onun dışında adalar turu vesaire gibi turlar satın almak istiyorsanız tamamıyla ve tamamıyla satın almasanız da olur. Yani tatilinizi olduğunuz plajda yapmanız bence bizim için yeterli olan kısım. Ve burada oldukça çok fazla yerli turistlerin, yani Hintli turistlerin olduğu durumlar söz konusu. Ve ayrıca Rusların çok fazla uğrak yeri olmuş hale gelmiş şu anda burası. Çok fazla Rus turist mevcut ee, şu anda Goa'da. Ve tabii ki biz Türkler, bir iki tane de olsak biz Türkler de var. Evet, durum bundan ibaret. Şimdi birkaç tane Rus bulursak onlarla alakalı görüşlerini alacağız. Mutlaka, çünkü Türkiye'ye gelmişlerdir. Acaba onlar ne düşünüyorlar Goa hakkında? Onu öğreneceğiz. Haydi bakalım, adadan birkaç görüntü, sonrasında onlardayız. Şu anda burada Goa'da Grand Island'dayız ve e, Hindistan'da Yeni Delhi'de yine televizyoncu bir arkadaşla karşı karşıya geldik. Ona şimdi biraz soracağız. E, kanalının adı News India. Which channel?
News.
Uh, News India is a national channel, and uh, it's I'm working there, and it's uh, about uh, six year I'm working from there, and uh, I'm working as an anchor in Hindi channels.
Yes. You are working there?
I uh, he's a, he's an, it, it's a yeah, I'm an anchor.
Yes. You are the anchorman, it means. <laughs> Oh, wow. Applause for anchorman, please.
Uh, actually, um,
I love great Istanbul. Istanbul.
Istanbul you love.
Yeah, that's great. I've been over there and it's very great.
There is a movie.
It's the T V program.
No, but there is a movie Istanbul in India.
Yes, you have a movie in India.
I watched that movie and there, yeah, yeah, good, nice place.
You watched that movie. How is the Istanbul for you? Nice place for you.
Yeah.
yeah, it's a very nice place, and um, uh, it's my pleasure that the, you all peoples are here, and that's
Somebody even uh, ever been in Istanbul here? Somebody?
No, no, no.
Nobody?
yeah, yeah, yeah. This man, this man, this man.
You have been there?
Yes.
In which place you have been there?
Uh, actually, I was on a business uh, business uh, visa, so I don't know which place it was. And I've been for the business meeting for one day only. Just for the just for the transit.
For one day only. What was for you? It's the best.
Just for the transit. Just for the transit. It is a great place to have to hang out, and it's great.
It's great, yes.
I love Istanbul.
You love Istanbul.
I love Istanbul.
Thank you very much. And okay, just I wanted to ask them all together, can we say that in Turkish language?
Yeah.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye!
One more time. One, two, three.
Merhaba Türkiye!
Evet, merhaba Türkiye dediler. Burada Goa'da Grand Island'dayız.
What it mean?
It means hello Turkey.
Hello Turkey. Yeah, sure.
Oh, hello, Turkey.
Merhaba Türkiye.
Evet, burada Türk severler çok fazla. Hindistanlı arkadaşlarımıza bizler de çok teşekkür ediyoruz. And also thank you very much for India and for you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Yerli turistler de var, yabancı turistler de var. Dediğim gibi aslında şu anda baktığınızda Hintliler, İngilizler ve Ruslarla şu anda meşgul Goa turizmi. Ama biz burada Hintlilerle sohbet etmeyi uygun bulduk. Şimdi birazdan Rus turistlere de gideceğiz. Acaba bakalım onlara göre Türkiye mi, Goa mı hep beraber göreceğiz. Evet, şu anda Grand Island, yani Türkçe deyimiyle Büyük Adadayız. Yani Goa'nın Büyük Ada diye nitelendirdiği noktadayız ve burada çok fazla turist var demiştik az önce de. Ve yanımda Rusya'dan gelen bir turistle beraberim. Şimdi onu tanıyacağız. Tabii ki onunla İngilizce değil, Rusça konuşmayı tercih ediyoruz. Здравствуйте, как вас зовут?
Олег.
Олег.
Здравствуйте, дорогие друзья.
<laughs> Спасибо. Здравствуйте. Вы из России, да?
Из России.
Как Sibirya, Sibir, Sibir, Sibirya biliyorsunuz ki çok e, soğuk bir ülke ama o, o Ocak ve Şubat aylarında buraya seyahat etmeyi seçti ki daha sıcak ortamlarda hem güneşlenebilsin hem de tatilini yapabilsin.
Сибирь.
В Сибири. E, вы отдыхали вообще-то в Турции?
Конечно, да, неоднократно.
Вот, вы на каком месте были?
А, Белек, э, м, это еще, господи.
Kemer.
Кемер, да.
В Алании были еще?
Да, был.
В Алании тоже были. И зна- э, значит, много раз вы были в Турции, да?
Трижды.
Три раза. Три раза. Пойдем. Üç kere gelmiş Türkiye. E как тебе? Э, я думаю, четыре раза ты приехал в goa, да?
Да.
А как тебе понравился goa или в Турции, или разные?
Это абсолютно разные вещи.
Разные вещи. Как тебе?
А, сервис гораздо выше и гораздо выше в Турции, а более а, а, дикого и более а, открытого это в goa.
Да. Да. Э, территория как? В Турции лучше или goa?
Ну, чистота на гораздо на высоком уз- уровне в Турции.
Спасибо. Hindistan bence dünyanın en renkli ülkesi. Hatta mutlu insanlar ülkesi diyebilirim. Çünkü yaşadıkları yokluğa ve fakirliğe rağmen insanların hepsi gülmekte sürekli. O yüzden Hindistan'a ömrü hayatınız boyunca gidin diyorum. Bir kere dahi olsa ben gittim ama yine de gideceğim. Her ne kadar pis bile olsa ben oraya gidip gelmeyi çok ayrı seviyorum. Çünkü insanların neşesi şehrin kirliliğini emin olun ki bizlere unutturuyor.